Şimdi bir de e, Çin'i, Amerika tarafındaki resesyon endişelerinden uzaklaşıldığı tabloyu e, ve dolar endeksinin güçlendiğini konuşurken emtia cephesine gidiyor gözler. Gram altında artık üç bin lira seviyesinin üzerini konuşuyoruz. Ons altın tarafında iki bin yedi yüz doların üzerindeki rakamlar ve bu yılın en fazla kazandıran e, tarafı özellikle sarı metal olarak karşımıza çıkmıştı ama e, bundan sonra altında acaba rota nereye? Hem e, birçok kurumun hem de Citi'nin aslında altın ve gümüşe ilişkin beklentilerini güncellediği, bu beklentilerin de yukarı yönlü şekillendiğini görüyoruz. Ne dersiniz tabloya?
Şimdi altın cephesini özellikle değerlendirmek gerekirse bir şey sonsuza kadar yükselmez. Bir noktada bir düzeltme hareketinin gelmesi gerekiyor. Biz burayı iki bin yedi yüz elli iki bin sekiz yüz dolar bandı olarak belirlemiştik. O yaklaştı, iki bin yedi yüz kırk dolarla zirveyi gördük dün itibariyle. Bir miktar daha yükselişler gelebilir. Bu noktada tabii hangi haberden ve hangi gelişmelerden etkileneceği çok çok önemli olmuş olacak. Şimdi Merkez Bankaları cephesine baktığımızda orada faiz indirimleri tabii ki devam ediyor. yedi Kasım'da F E D cephesindeki faiz indirimini, faiz kararını takip edeceğiz ama beş Kasım seçimleri bu noktada çok çok önemli. beş Kasım'da sonuç hemen altı Kasım'da belirlenecek mi yoksa mahkeme süreci mi başlayacak? Burada belirsizlik olacak mı, olmayacak mı? Ve gelecek olan lider eğer tabii ki Kamala'nın gelmesi durumunda Biden'ın yönetimini devamı şeklinde dünya belki siyasi ve ekonomik olarak bir tabloyla karşılaşmış olacak. Trump'ın Trump'ın gelmesi sürecinde özellikle vergilenme, gümrük vergilerinin gelmesi, oradaki dünya ticaretine yeniden bir şekil vermesi açısından bir sürpriz olmuş olacak. O yüzden kimin geleceği çok çok önemli. Şimdi altın son zamanlarda aslında jeopolitik risk ve merkez bankaları sürecine etkilendi ama asıl etkilendiği noktalardan belirleyen kelime belirsizlik. Bu belirsizlik A B D seçiminde ortadan kalkacak mı? Belki de F E D seçim sonrasında hemen faiz indirimine gitmeyebilir. Biliyorsunuz verileri çok yakından takip ediyor. Sıcak gelişmeler F E D'in bu noktada aslında karar vermesini yakından etkiliyor. O yüzden yedi Kasım'ı pas geçip Aralık ayı itibariyle faiz indirimi görebiliriz F E D cephesinde. Bu da değerli metallerin hem belirsizlikten beslenmesi hem de Merkez Bankası'nın politikasının bir sonraki aya ertelenmesi açısından etkili, fiyatlar açısından etkili olmuş olacak ama şunu söyleyebiliriz. iki bin yirmi dördü iki aylık süreç içerisinde belirsizlik hakim ama iki bin yirmi beş daha fazla belirsizliği içerisinde bulunduruyor. Çin'i konuştuk. Çin'in büyüyememesi, A B D ekonomisine dair aslında bilançonun miktarının her geçen gün artmış olması ve bu, bu sürecin nasıl yönetilip yönetilemeyeceği çok çok önemli olmuş olacak. Merkez Bankaları cephesinde E, enflasyonun e, hedefler doğrultusunda il, ilerlemesi pozitif ama son aylarda da artık e, enflasyonun hedeflerden e, küçük adımlarla da olsa uzaklaştığını görüyoruz. Yeniden enflasyonist süreç başlayacak mı? Evet, buyurun.
Şimdi bir de petrol tarafını değerlendirmeye çalışalım.
Alo.
Geçtiğimiz hafta yüzde sekizlik bir düşüşü e, konuşmuştuk. Petrolde dalgalı seyrin devam ettiği tablo altmış dokuz dolarlar da karşımıza çıktı. seksen dolara geldiğimiz fiyatlamalar da vardı. Burada tabii Orta Doğu'ya ilişkin risk başlıkları bir yandan Çin'de talebin ne durumda olduğu, çünkü dünyanın en fazla petrol tüketimi yapan ülkesinden bahsediyoruz. E, en büyük nüfusu ülkesi Çin bu noktada önemli. E, Dün özellikle bir miktar toparlanma eğilimine geçtiğini konuştuk petrol fiyatlarına. Bundan sonra acaba ne beklemek lazım? OPEC Plus'ın raporunda da şunu gördük aslında. Ee, üretim e, tarafında e, özellikle e, sınırların devam ettiği e, ve bazı ülkelerin burada petrol üretimini azalttıkları tabloda yine de talebin yüksek olacağını bekliyorlar. Siz neler öngörürsünüz?
Ee, tabii OPEC cephesine baktığımızda onlar artık Aralık ayı itibariyle biliyorsunuz kısıntıları azaltacaklar. Üretim tarafında e, bir, bir, bir miktar e, hamle başlamış olacak. E, yani daha fazla petrol e, piyasaya girecek. E, bu noktada e, zaman zaman İsrail ve İran arasındaki e, süreç dolayısıyla yukarı yönde hamleler görmüştük ama yeniden aslında asıl talep odaklı olarak e, gerilemeler gördük petrol e, piyasasında. E, talep noktasında canlanma olmadığı sürece, başta e, tabii ki Çin'i konuşuyoruz. E, talep tarafında bir toparlanma olmadığı sürece e, fiyatlar baskı altında kalmaya devam edecek. E, Brent cephesinde yetmiş dolarla seksen dolar alt, arasındaki bandı konuşuyoruz şu an itibariyle. Geçtiğimiz haftalarda seksen doksan bandına mı e, çıkacak beklentisi vardı. Ama e, talep eğer iyileşmezse OPEC tarafında da e, üretim tarafındaki e, süreç hızlı bir şekilde devam ederse, kısıtlamalar azalırsa bu noktada daha e, ciddi düşüşler görebiliriz petrol cephesinde. E, altmış yetmiş bandı kademeli olarak elli altmış bandı şeklinde e, band e, şeklinde ilerlemeler söz konusu olabilir. E, burada tabii üretim çok çok önemli olacak. iki bin yirmi beş bence e, dünya ekonomisinin büyüyemi, büyüyemediği ya da beklentinin altında büyüdüğü bir yıl olmasını beklediğimiz dolayısıyla e, petrol de bundan ne, ne yazık ki negatif etkilenebilecek e, ürünlerden bir tanesi. O yüzden petrol, e, evet OPEC'in kararına, raporuna göre, yapılan ani açıklamalara göre, jeopolitik risklere göre e, etkilenebilir.
Ancak burada kilit nokta jeopolitik risk açısından bence Hürmüz Boğazı. Hürmüz Boğazı'nı etkileyebilecek olan, oradaki geçişi etkileyebilecek olan bir saldırı olmadığı sürece petrol tarafında ani bir yükseliş görmeyiz. E, Çünkü talep tarafındaki sorunlar büyük ihtimal devam edecek Gözde Hanım.
Şimdi özellikle altın ve petrol tarafına ilişkin beklentileri biraz okumaya çalıştık ama sizle geçtiğimiz haftaki yayınlarda da konuşmuştuk. Altına yatırım yapmanın birçok alternatifi var. Altın fonları, altın sertifikası bir süredir hayatımızda. Biraz oraya da bakalım mı? Makas oldukça açılmıştı. Altın sertifikasının fiyatı oldukça yükselmişti. Sonrasında bu makasın kapanmaya doğru yaklaştığını konuşmuştuk. Siz özellikle fiyat belirleme mekanizmasında arz tarafının etkili olduğunu aktarmıştınız. Oradaki son gelişmeler neyi gösteriyor?
Ee, şimdi evet, aynı şekilde aslında dijital taraftaki altın yatırımları bir miktar daha fazla. Ee, bunun yanında tabii fiziki e, piyasanın da canlı olduğunu görüyoruz. E, ama e, ithalat kotası dolayısıyla biliyorsunuz dış ticaret kalemimizde altın ithalatı önemli bir yere sahipti. Bu noktada kotanın getirilmesiyle beraber e, özellikle ithalatın e, e, cari açığı bu noktada e, pozitif etkilendiğini gördük ki Merkez Bankası büyük ihtimal altın kotası tarafında da politikasını devam ettirecek. E, bunun etkisini e, iç piyasada fiyat farkı olarak görüyoruz. E, tabii ki fiyat farkı, farkı bu noktada altın alımları açısından caydırıcı ama e, dünyanın içinde bulunduğu jeopolitik risk dolayısıyla e, altın talebi dijitalde de olsa, fiziki de olsa e, bireysel anlamda devam ediyor. E, portföylerde bulunduğunu görüyoruz. Tabii ki e, sonsuza kadar yükselecek bir enstrüman değil ama orta ve uzun vadede baktığımızda risklerin bu noktada devam etmesi, özellikle jeopolitik risklerin e, altını ön plana çıkarıyor ki son günlerde hem tahvil tarafındaki yükseliş, hem dolar endeksi tarafında yükseliş, hem de altın tarafındaki yükselişi gördük. Altın ve gümüş tarafındaki yükselişi. E, o yüzden e, bireysel yatırımcı kurumlar bazında da baktığımızda e, altın talebi e, bu noktada vazgeçilemez noktada şu an itibariyle. E, ama tabii ki sorunların çözülmesi, Orta Doğu'daki e, politikaların değişmesi e, buradaki altın sürecindeki e, yönü de etkileyecektir. E, belirsizlik devam ettiği sürece altın portföylerde kalabilir ama belirsizliğin ortadan kalktığı noktada zaten göreceğiz ki altın yavaş yavaş gerilemeye devam edecek. Ama şu an pozitif taraftayız diyelim.
Şirin Hanım, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız adına. Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun Gözde Hanım, iyi yayınlar, saygılar, sağ olun.
Çok teşekkürler.